Hemen cildimi nemlendireceğim. Hava aşırı sıcak. Güzel havayı değerlendirmek için dışarı çıkacağız. Havalar ısındı ama benim cildim hala aşırı derecede kuru. Göz kremi, nemlendirici falan onları sürdüm. Artık biraz hızlı hareket ettiğim için çekemedim oraları. beş diye konuştuk ve saat şu an dört yirmi. Yani beşe hazırlanmam imkansız. Her zamanki klasik makyajımı mı yapsam, risk alıp farklı bir makyaj mı yapsam? Şu an karar verme aşamasındayım. Bu arada bir üst giyeceğim için böyle koyu buğulu bir göz makyajı yapabilirim diye düşündüm. Güzel olur. Dudak çizginiz ve göz şuradan başlaması gerekiyormuş kontürün. Umarım doğrudur. Hep böyle yapıyorum çünkü. Krem bir allık sürdüm. Şunu. Ben biraz allık körlüğü yaşamış olabilir miyim? Dudağımı böyle bordo bordo dursun istiyorum. O yüzden önce tint süreceğim. Böyle cherry red tarzında bir dudak istiyorum bugün. Cherry renginde diyebilirim gerçekten. Bir gloss süreceğim. Evet, makyajım bitti. Hemen kombin yapıyoruz. Hayatımda ilk defa Milla'dan bir pantolon aldım. Aşırı iyi değil mi? Aşırı iyi. otuz dört beden bu arada, tam oldu. Buna bayıldım. Hemen giyip geliyorum. Buralardan böyle kurdeleli bağlama detayları var. Altına şöyle konverslerimi giyeceğim. Bu çantamı alıyorum. Hoşçakalın.